Merhabalar değerli izleyicilerimiz. Emeklilikte yaşa takılanlar, yani toplumda EYT olarak bilinen vatandaşlarımızla ilgili AK Parti Grup Başkan Vekili Muhammed Emin Akbaşoğlu'nun açıklamaları heyecanlandırdı. EYT konusuna getirilecek çözüm merakla beklenirken çalışmalar 5 aşamada tamamlanacak. İşte EYT düzenlemesi için atılacak adımlar. Öncelikle yasanın kapsamı belirlenecek. EYT'li grubu 9 Eylül 1999 öncesinde ilk kez sigortalı olarak çalışmaya başlamış, yıl ve prim şartını tamamlamasına rağmen yaş şartı getirildiği için emekli olamamış sigortalılar oluşturuyor. Bu tarihten önce sigortalı olanlar için yaş dışında erkeklerde 25, kadınlarda ise 20 yıl sigortalılık süresi şartı var. Bu sürede çalışıyor olmak ya da sigortalı olmak gerekmiyor. Yıl şartına bakıldığında kadınlar için bu süre dolmuş durumda. Erkekler için ise 2022'ye göre 1997 yılı ve öncesinde sigortalı olanlar için 25 yıl tamamlanmış durumda. Daha sonra sigortalı olanlar için de 25 yılın geçmesi gerekiyor. Ancak bu tarihten önce emekli sandığına girmiş ya da Bağkurlu olmuş EYT'liler de mevcut. Bütün bunlar ayrı ayrı değerlendirilecek. Emeklilik şartlarının tespiti. Kapsamın belirlenmesinden sonra emeklilik şartlarının da tespit edilmesi gerekiyor. Yani primini ve yılını dolduranların başka şarta bakılmaksızın emekli edilmeleri şeklinde bir öneri bulunurken, burada farklı kurumlarda çalışmış memur, esnaf gibi kişilerin hangi statüde emekli olacaklarının da tespiti gerekiyor. Belli bir yaşın üstünde olanlara emeklilik verilmesi gibi bir formül de konuşulurken, kademeli olarak emeklilik hakkının verilmesi de söz konusu olabilecek. Bir de bununla ilgili maliyet hesabı çıkarılacak. Uygulama usulleri ise bu aşamada uygulama ile ilgili kısımların da tespit edilmesi gerekiyor. Yani hak sahiplerinin belirlenmesi, onların emeklilik işlemlerinin usul ve esaslarının tespit edilmesi önem kazanıyor. Örneğin 9 Eylül öncesinde sigortalı olmuş ancak şimdi memur olarak çalışan birisi yasa çıktıktan sonra hangi kurumdan emekli olacak? Bu kişi memurluğa devam etmek istiyorsa EYT'li diye resen emekli mi edilecek? Bu gibi soruların da cevap bulması gerekiyor. Kişilerin müracaatının şart olup olmadığı da burada önem kazanacak. Bir sonraki aşama da yasalaşma aşaması. Bütün bu çalışmalar tamamlandıktan sonra uygulamanın başlayabilmesi için yasal düzenlemenin de yapılması gerekiyor.
Bunun içinde bir taslak metnin oluşturulması ve bunun Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemine gelmesi gerekiyor. Yasa tasarısı mecliste komisyonlarda görüşülüp gerekirse eklemeler yapılarak son haline gelecek. Yasa çıktıktan sonra uygulanması için de yönetmeliklerin çıkarılması gerekiyor. Akbaşoğlu, EYT'li kardeşlerimizin durumu çalışma programımızda yer alıyor. İnşallah 2022 yılı içinde EYT'lilerle ilgili ne yapacağımızın müjdesini Çalışma Bakanımız ile beraber paylaşacağız diye konuştu. EYT'lilerin içinde bulunduğu durumun 2002 öncesi yasaya dayandığını belirten Akbaşoğlu, bir sıralama ilan ettik. Bu sıralama ek zam 3600 ek gösterge çerçevesinde tüm bu sorunlar çözülecek dedi değerli izleyicilerimiz. Gelişmeler oldukça vatandaşlarımızla paylaşmaya devam edeceğiz. İnşallah EYT'li vatandaşlarımızın emeklilik hakkı bir an önce gerçekleşir ve o vatandaşlarımız da emekliliklerine kavuşur ve en azından bir nebze olsun ekonomik olarak rahatlamış olurlar. Dediğimiz gibi değerli izleyicilerimiz, EYT'li vatandaşlarımızla ilgili her türlü gelişmeyi takip edip sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Böyle haberlere ulaşma adına kanalımıza abone değilsek, abone olursak seviniriz. Videomuzun beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz.